Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Bugün burada benim kanalıma abone olan ve tüm videolarıma like atan arkadaşlarıma teşekkür etmek istedim. Ama videomu izleyip de like atmayan arkadaşlarıma ben gerçekten çok kırıldım. Hem videomu izliyorlar ama like atmıyorlar. Onlar gerçekten çok kırıldım. Bugün burada herkese şunu demek istiyorum ki lütfen videomu izleyenler bana abone olsun. Abone olanlar da e, abonelikten çıkmasınlar rica ediyorum ki. Ve izleyenler de öyle hemen izleyip de bir kenar fırlatmasınlar. İzleyip like atsınlar lütfen. Videomda o kadar diyorum. Videomun başında da sonunda da abone olmayı unutmayın ve lütfen like atın diyorum. Ama yine de mesela flütte bir şarkı, onu yirmi kişi izlemiş. İzleyenler en çok izleyenlere çok teşekkür ederim. Ve like atanlara da çok teşekkür ederim. Ama sadece sekiz like gelmiş. Diğer on ikiye like atmayan kişilere ben gerçekten çok kırıldım arkadaşlar. Lütfen videoma like atıp abone olun. Tamam mı? Çok kırılıyorum, üzülüyorum sonra.